Evet arkadaşlar, aluke çekenek girdiğimiz, uçan tekmeyle girip ağzını burnunu kırdığımız Tom ve ekibinden devam ediyoruz. Evet, size niye devam ediyorsun derken sizi hiç alakadar etmez. Evet. Evet, bir geleyim dedim. Bak bak. Buraya diyor ben diyor kakamı yapacağım diyor. Geç şuraya kakanı yap. Evet arkadaşlar, siz yokken ben Betka'yla beni aldım. Bilmek. Al senin de şey. Ya havuzun içine sıçmışsınız yahu. Evet. Aa, şey yapabiliriz bence. Dur hangi sen de görevini yerine getirin galiba. Tamam dur. Oo tamam, bunları alalım arkadaşlar. Tamam, şehre gidelim, bir tane bilet hakkımız varmış. Onu da burada kullandık. Şu yapboz yere gidelim bakalım. Açalım paketlerimizi. Ne var ne yok açıyoruz. Evet, açtık, buradan da hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar. Ya hep aynı çıkıp duruyor. Farklı bile çıkmadı be. Ayıp lan. Şöyle biraz alalım arkadaşlar şu biletten. Bu bilet önemli. Evet, herkes çok acıkmış diyor. Ben diyor çok acıktım diyor. Sen de geç bakayım. Diyor bu diyor ben diyor piyano çalacağım diyor. Tamam. Sen şöyle bir yemek ye, sen de ye, sen de ye. Tamam, hepiniz doydunuz işte kardeş. Tamam, sen ye. Ye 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 sonra. Biraz domates ye. Allah'ın ye ye. Dur dediğinde duracağım çocuk adam. Kalk o zaman neyse şöyle. Başka arkadaşlarınız gelecek hadi. Kalkın lan. Sen doydun. Bu diyor benle oynayacağım diyor ama ben şu an meşgul. Bu diyor ben Bekka ile bulaşacağım diyor. Hadi buluş bakalım. Bu diyor ben benle bulaşacağım diyor ama ben meşgul neyse. Bu diyor ben de bir şey yapacağım diyor. Tamam peki. Evet, çok güzel bir şey aldık arkadaşlar sanırım. Evet, bu da görevini yerine getirmiş. Birazcık şey yapalım, piyano çalalım. Huy! Şu renkli piyanoyu çok iyi arkadaşlar bakın. Satın alma sesi bile var. Thomas Esancı o neydi yani, şuradan çekme.
Kafama göre basıyorum. Arkadaşlar bu arada şey dur. Arkadaşlar bu arada sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Çok bağırdığım için özür dilerim. Şu ne acaba? Ben bunu çok merak ediyorum. Aa, hayvan. En sevdiğim hayvan. Tamam yeter bu kadar arkadaşlar. Bokunu çıkarmayalım. Birazcık daha mı oynasaydık? Hadi birazcık daha oynayalım. Basıyorum arkadaşlar. Kafama göre basıyorum. Evet. Bakalım yetecek mi? Şehir için yetmedi hala. Bu diyor ben diyor Angela ile konuşacağım diyor. Neyse çalalım. Dur şu renkli piyano çalalım. Renkli piyano daha iyi. Hatta iyi. Şu 20 liralık verdiğim çok iyi. 2 kat otobüs bileti veriyor. Şu da. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyor. Hadi ya otobüs bileti gel. Bok sesi, boka basmayı unutmayın arkadaşlar, bok emojisine. Bok emojisine basmayı unutmayın. Kimler basmış göreyim. Az kaldı. Bu ne istiyor? Beni nereye götürüyorsun lan? Beni bir yere götürüyor arkadaşlar şu an. Gidiyor mu ne olduğu yere? Ne? Aa böyle bir şey saklanmış. Ha. Evet, bu muydu yani şimdi? Beni bok gibi götürdüğün yere bu muydu? Birazcık daha piyano çalalım. Ama bu çok kötü. Şunu yapalım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş lan. O kadar uzun mu geçiyor lan zaman? Bas bas bas. Bu çok iyi renkli piyano.
Evet, boğa basmayı unutmayın. Ve otobüs biletimiz geldi. Evet dolaşın çocuklar, arabamızın içine kakanızı yaptığını görmeyin. Şöyle geçelim bakalım. Hop, bu çıktı. Bu çıktı. Bu da çıktı. Tamam. Hep aynı şeyler çıkıyor be. Ya böyle aynı şeyler çıkıp olmaz. Olmaz. Bu ne, şunu 100 vererek tamamlayalım arkadaşlar. Ne verdi? Bir tane bilmediği bir şey verdi. Bitmeye kalan 5 saat diyor. Tamam, bunlar hepsi görevini yerine getirmiş arkadaşlar. Anam hepsine ne oldu böyle? Ne oldu sana yavrum? Dur. Kafana mı vurayım? Tamam vurayım. Dur kafana vurayım. Aa, aa, aa. Belki yarın düzelirsin. Senin de kafana vurayım, düzelirsin. O ben düzel. O düzeldik. Sen diyor mikrofonda tamam. Do bari do ya. Bunun sümüğü akmış. Senin sümüğün yaktı. Hemen şöyle bir iğne yapalım. Onun sümüğü akmış arkadaşlar. Dur. Bu diyor ben ya diyor arkadaşlarıma diyor yemek yapacağım diyor. Aferin. Evet.
Sesim geliyor mu? Neden cevap vermiyorsun sorularıma? Çünkü gerçek gidiyorsun. YouTuber'lardan gerçek olanca. Ne yapayım Angela, seni tehdit mi edeyim illa? Bak eğer cevap verirsen sana istediğin şeyi veririm. Veremeseydim iyiydi ya.
Tamam sen git. Do bari do. Ya bunların arkadaş şeyi bitmedi mi daha be? Heh, sonunda bitti. Ha. 12. kademeye gelmemişiz diyor artık. Şşş. Sen kendine gel lan. Uykusu geldi hepsinin. Sen yat uyu. Tom sen de yat uyu. Uykuları geldi herhalde.
Şunlarla biraz oynayalım bakalım. İlk önce bir köpük satın alalım. Şöyle ayın her yerini alalım. Ayın her yerini bir köpükleyelim be. Değil mi arkadaşlar, ayın her yerini köpüklemek önemli. Tamam, köpükledik. Tamam. Şundan bir tane. Oo, şişti maşallah. Ayıcım şişti maşallah ayı. Ayı çok temiz oldu he. Tamam. Senin de işin bitti. Aha. Bu ne oldu arkadaşlar? Size profesyonel mi? Ne bu? Ne kıyafeti bu? Laboratuvar önlüğü. Çok garip. Ha, bunun da uykusu gelmiş. Sen gel buraya yat. Yeter lan sen, yeter yemek yaptın. Sen de yeter ya. Bırak mikrofonu. Uykumuz geldi neyse ki. Yatın hepiniz hadi hadi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Yani Ali Sait Gümüş yazarak benim videomu izlemeyi unutmayın. Bana abone olup destek olmayı ve bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.